Ben, Salih Koçovalı'nın oğlu, İdris Koçovalı. Bu dizide benim hikayemi izleyeceksiniz.
Baba, amcalarım, bu mahalle sizin bize bıraktığınız miras, emanetiniz, kanınız, canınız. Her taşında, her sokağında sizin iziniz var. Ve şimdi sizden sonra bu yük benim omuzlarımda. Ama korkmayın, ben buradayım. Dimdik duruyorum. Bu topraklar sizin sayenizde güvende, emin ellerde. Huzur içinde olun. Çünkü biz, Koçovalılar, bu emanete sonuna kadar sahip çıkacağız. Bu mahallede adalet olacak. Barış olacak. Kardeşlik olacak. Kimse bu yuvaya zarar veremeyecek. Kim olursa olsun karşısında beni bulacak. İdris burada, sizin için, sizin adınıza mücadele ediyor. Çünkü aile her şeydir.
Cihat, mahallede bir terslik var mı?
Yok abi. Aşevi tıkırında çalışıyor, yemek eksik çıkmadı. Çocuklar da çatı nöbetinde, gözleri açık. İlaç isteyen birkaç yaşlı vardı, onları da hallettik.
Güzel. Mahallenin ekmeği eksik olmasın.
Emrin olur abi.
Tamam mı? Ha bir de şu yeni gelen aile vardı. Ne oldu onlara?
Komşular sahip çıktı. Onlara yer gösterildi. Her şey verildi.
Güzel. Kimse kendini bu mahallede yalnız hissetmeyecek. Anladın mı?
Anladım abi.
Eyvallah Cihat.
Abi, Kör Rıza diye biri varmış. Toz satıyormuş.
İş bu. Takip edin bakalım.
Abi, aşiret diyorlar. Pisliğin tekiymiş, çocuklara söyledim, takip ediyorlar şimdi.
Benden habersiz bir şey yapmayın.
Tamam abi.
Optik. Kör Rıza diyorlarmış. Araştır bakalım. Bana haber ver.
Tamam abi. Bir saate mesaj olarak atarım.
Abi, Hüseyin'in oğlunun okul çantasından hap çıkmış.
Rıza mı?
Doğrudur abi.
O hapı çantaya kim koyduysa bulun. Kolunu bacağını kırın. Sahibine öyle gönderin. Üstüne de çukurun imzasını atın.
Tamamdır abi.